Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Bölüm 3'te karşınızdayım. Hadi devam edelim. Dın, dırın. Da, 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 da. Süper Sonic olma gücü. Süper Sonic olma gücü mü? Olmaya çalışacağız. Evet. Net bu sefer olacağız. Aman cacık almayalım. Evet. İşte bu. Hadi gidiyoruz. Yapabilirsek tabii. Çok zor çünkü bura. 100 rings topla. Evet. You're in my world. Oh. Çok yakındı bu arada. Tüh. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Yapacağız kesin inşallah. Aa, yapmışız bile. Böyle rastgele ringler geliyor buraya. Toplamamız lazım. Aman bombaları değmeden. Değdik. 200 gelecek şimdi. Hadi. Alacak mıyız acaba? Alacağız değil mi? Vallahi billahi aldık. Evet, işte bu. Süper Sonic zamanı. Tabi 50 rings daha toplamamız lazım. 50 halka. Yani o sarı halkalardan daha toplamamız lazım. Evet. Şimdi diyor ki şimdi Süper Sonic'e dönüşebilirsin. Tüm Chaos Sonic'leri sende var diyor. Evet. Çok mutluyum. Çok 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 çok. Çok mutluyum, mutluyum. Allah hayır ya.
Süper Sonic'i de size bir göstereyim arkadaşlar. Değil mi? Tut onu bakayım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Bir yerim kaşındı da. Sinekler beni balkonda ısırmış sanırım. Aa, sinek dedik, vallahi sinek robotlar çıktı. Hadi ya, yetmiyor mu? Tüh. Ama biraz daha gezelim. Aşağı düşmeyelim ama. Uy, hayır. Evet. Ama gösteremedim. Neyse, diğer tarafta gösteririm. Tere, tere, tere. Tere, tere. Devam ediyoruz. Lala. Acaba burada 50 tane rings'i nasıl toplayacağız? O belli değil. Yine bir sulu yer bura. Evet, burada bir sulu yer. Sulu yerlerden çok nefret ettiğimi biliyorum. Su. Yine bir nefes. Okey. Peki senin hayat kaynağın ne? <laughs> Oo. Çok yakındı. Oley. Yine çok yakındı. Bana bir nefes ver, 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 ver. Evet, aldık. Dara. Yine bir nefes. Peki ya senin hayat kaynağın ne? <laughs> Evet. Süper Sonic. Uçuyoruz arkadaşlar, çok güzel. Gel buraya bakayım. Eggman, işin bitti dostum. Yumurta kafa, işin bitti be. Al sana. Oha, aşırı hızlı. Kontrolleri de çok zor. Al sana. Oba. İşte bu. İşte bu. Ne oldu lan? Oo, aşağı yapma şekline bakın. <laughs> Vay be. Çok güzel değil miydi arkadaşlar? Süper Sonic.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Üçüncü bölümü size sunmuş oldum. Dördüncü bölümde burayı oynayacağız. Bay bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay bay. Unutmayın ki ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.